Aslında saçma olmuş. Bunların perkleri yok. Gözükmüyor mu? Yok mu acaba? Botların niye perki yok?
Bende özel perkleri var.
Hiç gözükmüyor ama. Gösterme mi yok?
Onlara bakmam lazım.
Katili seçemiyoruz mu burada biz? Katili nasıl değiştireceğim? Katil olmadım değil mi ben daha? Yok. Tamam, şimdi oldu. Dur bari deneyeceğim, bir katili alayım diyeceğim. Rezil olacağım ama. <laughs> İlk kez oynayacağım bir katili alsam mı diyorum da rezil olacağım ama. <laughs> He? Yani hiç oynayamayabilirim o yüzden. Hiçbir şey yapamayabilirim. Yani ilk kez oynayacağım.
Sen
Şöyle söyleyeyim. Yani birçok katile uyan katilleri oynarım da bu biraz özellikli farklı olduğu için kullanamayabilirim. Raccoon City mi? Oo, yok yok, binalar yasak diyorum. <laughs> Ben katilken de sevmiyorum Survivor'ken yani Survivor'a daha çok neydi işine yarıyor. Ben o Raccoon City'de zaten çok maç kazanamadım ki hiç.
Yazılım zaten
Şimdi bende kimler vardı ya?
Kanka ben şu anda
Şey miydi?
hemen
Hangisiydi o ya?
buldum.
Ha şeyin Michael'ın ora olabilir ya.
Şuradan başlayayım.
Vallahi sen bilirsin.
Şey tedavi merkezi
Tedavi merkezi yok bina orası da ya.
yok.
Bir dakika. Binayı mı seviyorsun sen? Ya binaları çok sevmiyorum çünkü çok şey oluyorlar. Şeyi al. Deathslinger'ın haritasını alabilirsin. Şey ora var.
Ben gördüm.
Şimdi ben istediğimi alabilir miyim?
Ama bir de şey
Yok, onları ben almıyorum zaten. Kör olmayı bile almam. Ama katil kimi alsam ya? Ya şu katili hiç oynamadım. Denemek istiyorum da.
Orman
Ormont, Ormont, Ormont. Biliyorum, biliyorum da şeyi düşünüyorum haritada. Bu haritada ben 50-50 ortada kalıyorum ya. Arınma
Mezarı çekiyorum bir alışmadım.
ya bina olmasın çünkü binalara gıcık oluyorum. Bilmiyorum, Survivor'a daha çok yarıyor sanki. Hani
Bir koltuğunda
ben daha
kapılar
<clears throat>
ama Midwest'te var. Mesela
Midwich çok üst katı olan. Senin şu coin'i butu çok güzel gidiyor Midwich. Bedem şey Freddy'nin haritası. Ora olabilir ya. Şey Granville bir şey diyor. Granville bir şey yazıyordu. Şey şekli böyle aklıma gelmiyor. O değil de ben ne alsam diye düşünüyorum. Şansa mı gelsin diyorsun? Olabilir. Karar veremedik zaten. Artık kimin <laughs> işine yarayacak?
Ya istersen şey
Ben bu bölge, oranın bölgesini nasıl seçiyorsun mesela? Ha,
Var.
ha, ben yapamıyorum değil mi? Rastgele gelsin ya bence. Daha etkili bir şey. Oo, Fortnite. Bir ara girmiştim de tek başıma sarmadı. Ben Apex'i daha çok seviyorum ya. Ha? Hmm. Bir ara video da atıyordum ama tek gitmiyor. Tek ne bileyim solo zaten online'da çoğu gitmez ama ben DBD'yi oynuyorum. Solo gidiyor benim için. Vay sis basmışız. Ya at dedim zaten ben kendim de. Ama o sisler ben Survivor'da atınca ben onlara kızıyorum. Çünkü ortalıkta şey gibi <laughs> böyle hani komple kaplamıyor ki böyle bir yerde bulut gibi ufacık ufacık saçma görüyorum onları ben öyle simsiyah. Bir de mor basmışsın ya. Eskiden oyunun kendinde vardı. Şey gibiydi ortalık. Oyun o değil de bu mobile bile güzel bir şey yapıyorlar. Daha geldi mi gelmedi mi bilmiyorum ama çok güzel olmuş mobil bile. De, yeni yeni şey güncelleme. Geliştiriyorlar bayağı. GTA yani var. Girmiştim bir ara. RDR'nin online'ı var bende. Ha?
Var.
Sen bir yerdesin ha. Biri patlattı. Yok ya, veba değil. Veba ile oynayamıyorum ben. Neredesiniz siz? Yok, birkaç tane eksik. <laughs> Ne var? Lori mi? Şeyde Survivor'da.
Abi William bile bak beni deli edecek. Ama ters köşe kardeşim. Ters köşe. <laughs> Abi sen hep paletten atlarsan yanlarsın. <laughs> Adam habire ileri geri atlıyor ya. Tanıyamadım. Ben burada hata yaptım. Kim o? Sendin değil mi? Geç kaldım ya. Ama bu sefer erken basar. Ah be! Çok az kaldı. Abi orada çok hata yaptım ya. Kum torbasına. Yo, ben kum torbasını hep yerim. Yemediğim zaman işte senin o tilt edeceğin zamandır. <laughs> Normalde yemin ediyorum sana şu sözüm üst üste bile yediğim oluyor. Yani balık hafızalı gibi oluyorum ama. Yani dakikası saniyesine Mesela ben Survivor'da şey oluyorum. Ne deniyor? Mori girdi diyelim katil. Mori'yi unutuyorum. Bir dakika, bunlar nasıl kaçış ya? Ha? Yerde yürüyorlar bile. İyi kaçtı bu kaşarda ya. Nerede bu? Abi atlatmada da iyiler ha. Bu seninle beraber mi girdi bu? Nasıl oynuyor? Yapay zekaya bak, kafayı yersin. Sen de mi geldin? Kafamı karıştırma ya. Adamı kaybettim zaten. <laughs> Abi inanmıyorum. Botu kaybettim ya. Tabi biliyorum. Nereye gittin lan? Decisive. Burada da almış ya. Burada da almış ya.
Ananı blokladım. Blokladım. Abi şu an var ya ısınıyorum. Isınmasam dua et. Evet. <laughs> Vallahi ısınmak çünkü ben böyle... Abi sen benim splitli maçlarımı izle. Çeviriyorum 4 kişiyi. Isınmış olsaydım daha farklı olurdu. <laughs> Ha bak bak kaçıyor hemen ya. Sen de beni sal istersen. Sen geliyorsun karşıma. <laughs> Adamı kovalıyorum. Adamı kaybettim. Sen çıkıyorsun önüme. Lan bir de ters köşe yapmaya çalışıyor. Kaşara bak. La bu nasıl oynuyor bu botlar? Bunlar bot olduğuna inanıyor musunuz? Gel buraya bot. La botlar daha çok kaçtı. Bir de abi ya kafayı çevirirsin olur biter. <laughs> Onu oluyordum tabii. Bende şey yok ki. Kör olmama yok ki. Kafayı çevirmesem oluyordum. Tam kapıyordun, çevirdim. O değil de perkleri kullanamadım. Jen rush yiyorum ya. Nasıl botlarla oynuyoruz anlamadım ki. Gel buraya, sen kimsin? Kemplemiyorum da kimseyi bulamıyorum ki. Bulursam alacağım. Bot üst kata mı? Nerede bu botlar? Ha, botları da bulamıyorum gerçekten. Ha, bu haritayı sevmiyorum mu? Çok kar olduğu için gözükmüyor kimse. Aa bu ne be, arıyorum. Herkes oraya mı toplandı? Ne yaptınız ama? Kimseyi bulamıyorum ha. Kimseyi bulamıyorum ha. Aa buldum, vallahi buldum. Adamlar bitiriyor Jin. Jin'i bitiriyorlardı adamlar. Oğlum bunlar toksik ya. Üst katı boş ver, hepsini kovalayacağım. 2-3 kişi kaçıyor önümde ya. Ah be. Çok kötü ıskaladım.
Feng gel buraya, toksik Feng. İndir onu, atla oradan, hop. Toksik gibi oynuyorlar, dimdik kaçmak. Abi ceza kancası olmaz mı? Ne şanssız bir adamım ben. E bunlar wiggle yapmıyor. Ya ne üst katmış arkadaş. Üst kata gelme, üst kata gelme. Gen rush'ıyorum zaten. Lan hocam bitirmeyin. Komik. Neredeler? Vay vay yapıyorlar ya. Camp de yapmıyoruz anasını satayım. Nerede yapıyorsunuz la? Ya sen hala yukarıda inliyorsun ha. Adamı kurtardı birisi. Abi Jen'i ne zaman bıraktın kaçtın onu? Perkleri kullanamadım yemin ediyorum ha. Zaten bir üst kata gel, üst kata gel diyor ya. Ben şu botları... Allah bitirdiler o Jen'i ya. Beklemiyordum o Jen'i. Bak saklanıyor çakala bak. Bak bak ikisi birden hareket ediyor ya. Dur onu yapma, onu yapma. Ya bunlar da yapıyor. Lan ne yapıyor manyaklar? Toksik bunlar diyorum ben sana demiyorum. Hareketlere bak şunlardaki ya. Vallahi ilk kez görüyorum böyle bir kurban. Camı kilitledi mal gibi bekliyor ya. Bir iyi oynuyorlar bir kötü oynuyorlar. Ne? Ha. Bak öldürürüm ha. O paleti indirecektin dostum. O paleti indirecektin bu saatten sonra. Camp var. <laughs> Jarraş yedim amına. Öldürürüm seni. Mori çekeceğim. <laughs> Yok be şaka. Anam ıskalıyor manyak. Bıraktı vallahi. Ben seni bıraktım, haberin olsun. Bu kim koşmuş? Kim koşmuş buradan? Bunu kim koşmuş buradan? Neredesin lan? Aa gör. Gel buraya Feng. Nerede bu Feng? Menk menk mink. Aa bak bak toksikliklere bak, toksikliklere bak. Gel buraya. Seni kim kaldırdı ya?
Bak nereye kaçtı manyak. Bu Fengmin çok toksik ya. Abi detart çekecek sandım. Ben boşa salladım. Arkasına bakarak kaçıyor bir de ya. Abi o olmaz. Sıkıldım ya. Flash yiyecektim az daha. Gelin lan buraya, kaçmayın. <laughs> Öbürünü alacağım ben. Mac gel buraya. Sen var ya, sen var ya sen. <laughs> Seni daha sonraya bırakıyorum. Güzel, en güzeli en sona. <laughs> Mac nereye gittim? Bu Mac var ya tam bir ne deniyor ona? Aa flash. La kör etti. Abi senle mi girdi bu adam? Bu bot mu? Abi bot gibi davranmıyor bunlara. Bana gelince mi böyle oldular? <laughs> Neredesin lan bot? Vallahi adam beni kör etti, bir de üstüne kayboldu. Maçı kaybedeceğim iki kişiye karşı. Dolaba girmiş olabilir misin? Bu nasıl bot ya? Dolaba da girmiyor. Başka dolap var mı ki burada? Ya üst katı deyip durma ya. Abi gerçekten Meg'i kaybettim ha. Bir can yapıyor burada. Aa kaçmış. Kim o? Aa Meg gel buraya Meg. Toksik Meg. Vallahi Meg'e bak, toksiklik yapıyor bana ya. Abi benim gibi oynuyor ya.
Ya ne yapayım?
Abi Meg'i bulmam lazım. Vallahi Meg içlerinde daha akıllı oynuyor. Ayak, aha gördüm. Meg seni gördüm. Meg gel buraya Meg. Sonunda gördüm. Tam bir yılan ya.
Akşam kapıdan
Yılana karşı oynuyorum dur. Adam flash'ı kim verdi buna? Bak beni kör ediyor ayaküstü ya. Adam bile senden iyi kör etti vallahi. <laughs> Abi bu döndürüyor beni. Kulübede döndürüyor. Nereye kaçtı? Adam ben sana söyleyeyim bu ne yapıyor? Bak ya o camı kilitleteceğim sana en sonunda. Mac. Bir de flash klik yapıyorsun. Senin kliğini var ya, sinirlendirme lan beni. Yani küçük küçük.
Aa lan satayım. Meg beni yok etti yalnız ha. Bot Meg yok etti beni. Nereye kaçtı bu ya? Valla burada izler de zor görünüyor. Aha. Aha, toksik Meg'e bak. Ya böyle Meg. Şimdi gel Lori'cim, sana geliyorum. Aa, bana birisi flash atmaya gelmiş. At bakayım. Hadi bakayım. Ah be. İleri atılma olsa var ya şu sırtındayken. Vurmuştum bu arada. Birisi geliyor. Ah ya, biraz erken çıkmasın. Geliyor, gel gel diyordun, yukarıya geliyorum. Aa, birisi bana bir şey mi atacaktı? <laughs> Niye? Sen de bot musun? <laughs> Aa, şeyin olsaydı kurtulurdum belki. Neydi o? Yok, at var ya, boilover. Lan Mac. Toksik Mac. Bodozlama aldın değil mi sen? Biliyorum. Tahmin ettim, o yüzden ilerlemedim zaten. Yukarı çağırıp ben yukarıya şey balanstan çağırıyorsun sandım. Ya da dedim dolaba girince bodozlama atacağını düşündüm zaten.